Hangisini tercih edersin? Günde iki çubuk krakere dilencilik yapan bu şirin küçük Suriyeli çocuğu ülkene al veya Porsche dokuz yüz on bir sahibi ol. Ben olsam ben de Porsche'yi alırdım, sıkma canını. İki bacağını da kır veya iki kolunu da kır. Bahse girerim, son soruyu cevaplayamayacaksın. Afrikalı çocukların bedava yemek yemesi veya her sene yeni çıkan iPhone'un olması. Gelecekte yeniden doğ veya geçmişte yeniden doğ. Daha fazlası için takip etmeyi unutma.